Milyonların gözü kulağı asgari ücrete yapılacak ara zamda. Doğrudan yedi milyondan fazla çalışanı, dolaylı olaraksa tüm vatandaşları ilgilendiren yeni asgari ücret rakamı ile ilgili süreç başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını on üç Haziran'da yapacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğindeki toplantıya işçi kesimini temsilen Türk İş, işveren kesimini temsilen Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu heyeti katılacak. Asgari ücreti yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında teamül üzerine Aralık ayında dört kez toplanıyor. Asgari ücret bir işçi için aylık brüt on bin sekiz lira, vergiler ve kesintiler düştüğünde net sekiz bin beş yüz altı lira seksen kuruş olarak uygulanıyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti bir işçi için on bir bin yedi yüz elli dokuz lira kırk kuruş. Bunun on bin sekiz lirasını brüt asgari ücret, bin beş yüz elli bir lira yirmi dört kuruşunu sosyal güvenlik primi, iki yüz lira on altı kuruşunu işveren işsizlik sigorta fonu oluşturuyor.